Hepinize sevgiler arkadaşlar. Kanivaly kanalımıza hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir ve sağlığınız yerindedir. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bugün 19 Mayıs 2021 Çarşamba. Gram altın fiyatı. Alış 504 lira 71 kuruş. Satış 504 lira 81 kuruş. Çeyrek altın fiyatı. Alış 808 lira. Satış 827 lira. Yarım altın fiyatı. Alış 1607 lira. Satış 1655 lira. Tam altın fiyatı. Alış 3189 lira 15 kuruş. Satış 3251 lira 99 kuruş. Cumhuriyet altını fiyatı. Alış 3305 lira. Satış 3355 lira. Ata altın fiyatı. Alış 3299 lira. Satış 3383 lira. 14 ayar altın fiyatı. Alış 275 lira 34 kuruş. Satış 330 lira 39 kuruş. 18 ayar altın fiyatı. Alış 363 lira 76 kuruş. Satış 364 lira 10 kuruş. 22 ayar bilezik fiyatı. Alış 453 lira 6 kuruş. Satış 484 lira 58 kuruş. Ons altın fiyatı. Alış 1870 dolar. Satış 1870 dolar. Umarım bol kazançlı bir gün geçirirsiniz. Sizler de altın fiyatları ile ilgili yorumlarınızı yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak günlük altın fiyatlarından en hızlı şekilde haberdar olabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.